Küçükbalıklı Polis Merkezi'ndeyiz. Osmangazi Belediyesi Emniyet Müdürlüğü'nün yeni, Türkiye'de ilk defa uygulanan bir projesini burada gerçekleştiriyor. Bu bölge bir gelişim bölgesi, yoğun nüfusuyla birlikte polis merkezini burada inşa ederek Gülbahçe'deki polis karakolu buraya taşınmış olacak ve burada hizmeti sunmuş olacak. Bina iki kat, bodrum ve zemin kat olmak üzere iki bin iki yüz metrekarelik arsa üzerine sekiz yüz metrekare inşaat yapıldı. Modern, tüm ihtiyaçları planlanan şekilde inşa edildi ve modern bir emniyet müdürlüğü, emniyet hizmet e, binası burada hizmetini sunmuş olacak. Gülbahçe Polis Karakolu belediyeye alınarak orası yeşil alan park yapılacak ve o yer karşılığında da bizler Emniyet Müdürlüğü'ne yeni Küçükbalıklı Emniyet binasını burada yapmış oluyoruz. Hayırlı olsun diyoruz bölgemize, Osman Gazi'mize, Bursa'mıza.